Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Transferde önemli gelişmeler var. Sıcak saatler yaşanmaya başlandığını söyleyelim. Trabzonspor elini çabuk tutup en azından eksik gördüğü transferleri yapma arzusunda ama bir taraftan da tabii ki kontenjan boşaltma anlamında da bazı isimlerle yolları ayrılması gerekiyor. O nedenle de bir ayrılık planlaması da olduğunu sizlere söyleyelim. U on dokuz takımımız bugün Bosna Hersek ekibiyle karşı karşıya geldi. iki sıfır öndeyken maalesef altmış altı altmış sekiz dakikalarda peş peşe yediği gollerle birlikte iki ikilik beraberlikle sahadan ayrıldı. on bir Aralık'ta bu karşılaşmanın rövanşı olacak. Burada Onur Alp Çakıroğlu'na bir parantez açmak istiyorum. Neden? Daha önce de aslında bu ismi sizlerle paylaştım. U on dokuz takımına yeni çıkan, büyük ümitler beslenen, umutlar beslenen bir oyuncu. Gelecekte birçok kişinin çok şey beklediği bir isim. Şu hatırlatmayı daha önce de yaptım, yine yapmak isterim. Bakın arkadaşlar, altyapıda evet üretkenlik var mı? Var. Ama şöyle kimse düşünmesin ya bir, bir yılda işte beş tane altı tane oyuncu yakalayacağız değil. Mesela bakın işte U on yedi sanıyorum U on yedideydi Onur Alp. Bugün on ya da on on sekizde de olabilir. Çünkü daha yaş, kendi yaş kategorilerin daha şeyinde üstünde oynadığını biliyorum. Şu anda U on dokuz takımında. İşte başka isimler var. Oğuzhan Ertem var. Yine işte Salih Malkoçları ufak ufak görmeye başladık. Arkadaşlar bu tarz oyunculara, bu tarz yetenekli, kendini geliştiren isimlere birazcık böyle yakın ilgi göstermek lazım. Yani en azından sahiplenme, ya bana biraz değer veriyorlar dedirtmek lazım. Aksi, aksi takdirde arkadaşlar altyapıdan çıkan oyuncuların birçoğunun dışarıda oynadığını da hesaba kattığınız anda şöyle bir izlenim ortaya çıkıyor. O zaman diyorlar ki ya biz A, A takıma çıksak kaç maç oynayacağız? A takıma çıksak yedek kulübesine mi hapsedileceğiz? Dediğim gibi yetenekli oyuncular var ama bunların içerisinden elit oyuncular var. Bu elit oyunculara biraz ilgi. Bakın ayrıcalık demiyorum ama biraz ilgi, biraz alaka, değer vermek o oyuncuların inanın performanslarını daha çok arttırır ve hepsinden önemlisi Trabzonspor Kulübü'ne daha fazla bağımlı, daha fazla e, aidiyet duygusu sağlamalarına neden olur. Çünkü bunları geçmişte yapmadık. Oyuncular gittikten sonra büyük paralar verilerek alınan isimler var. Hemen aklıma geliyor. Mehmet Yılmaz altyapıdan sen yetersizsin git. Ondan sonra e, şeyinin de bonservisi de büyük bir bölümü Saadettin Saran'laydı. O dönemi çok hatırlıyorum. İlk kez Mehmet Yılmaz geldiğinde hiç unutmuyorum. Eee Zorlu'nun hemen karşısında bir pasajda bilardo salonu vardı. Orada buluştuk. İlk röportajını bana verdi. İlk formayı daha imza atmadan ilk Trabzonspor formasında Mehmet Yılmaz ve orada ben ona formayı e, en azından kimseden önce, herkesten önce giydirmiş olduk formasını. E, dediğim gibi yani bu tarz oyuncuları dikkat etmek lazım. Onur Alp Çakıroğlu dikkat edilmesi gereken bir isim. E, Oğuzhan Ertem yine bakın işte altlarda on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz bu oyunculara biraz dikkat etmek lazım. İlgi kesilirse arkadaşlar geçmiş olsun. Evet, on dokuz takımımızda dediğim gibi iyi oyuncular var. Güzel oyuncular var. Yetenekli oyuncular var. Bunları en azından e, belli dönemler içerisinde biraz ilgi göstererek A takımı alıp ama yedek kulübesine hapsetmek değil, onlara güven vererek, güven aşılayarak belirli dönemler içerisinde oynatmak bence çok daha mantıklı diye düşünüyorum. Evet, on dokuz takımımıza rövanş maçında başarılar dileyelim. Geçelim arkadaşlar transferle ilgili detaylara. Şimdi bir stoper arıyoruz. Bir sağ kanat, bir santrafor ve bir tane de sekiz numara. sekiz numara iki yıldır bizim olmazsa olmazımız olmasına karşın maalesef ilk başta yapılması gereken transfer hala yapılmış değil. Onu söyleyeyim sizlere. Berkay ile ilgili açıklamalar yazılıyor, çiziliyor. Berkay ile ilgili Trabzonspor'un henüz yaptığı bir girişim yok. Oyuncunun kadro dışı kalma sebebi Başakşehirli Berkay Özcan'ı kastediyorum. Ee, Arabistan'a gitme arzusu. yirmi beş yaşında oyuncu belki erkenden daha çok para kazanmak için Afrika'ya gitmek istiyor. Ben bu konuyu araştırdığım için söylüyorum. Henüz Trabzonspor'un bir teması yok. Daha önce ilgi düzeyinde ismi birkaç kez Trabzonspor'un önüne gelmişti. Şenol Güneş'in ifadelerini unutmayalım. Biz alıp dinlendireceğimiz, bekleyeceğimiz bir oyuncu değil. Direkt katkı sunabilecek isimler var. Trabzonspor'u şu anki durumundan daha iyi yerlere getirecek, skora katkı yapacak isimler arıyoruz demişti. O nedenle yani Berkay konusu şu an Trabzonspor'un gündeminde değil. Evet, iki kez gündeme geldi, ilgilenildi ama oyuncunun şu anki isteği Arabistan pazarı. Menajerinin orada çok etkili olduğunu biliyoruz ama kaç para isterler, nasıl satarlar, kadro dışı kalmış bir oyuncudan nasıl bir gelir elde edilir, onu o bizim değil, o Başakşehir'in problemi ama direkt bir temas henüz olmadığını en azından ifade etmiş olalım. Gift Orban bir kenarda bekliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Kanat oyuncusu olarak birazdan iki tane gurbetçi oyuncudan bahsedeceğim sizlere. Bunlardan bir tanesiyle ilgili bir temasa hazırlandığını da, görüşmelere de ufak ufak başlandığını da sizlere aktaracağım. E, Gift Orban'la ilgili bir bekleme duruyor. Başka isimler de biliyorsunuz E, anlatmıştık sizlere. İşte Bruno vardı. Portekiz Ligi'nde Boavista'da Nijeryalı oyuncu sol bek. O da biliyorsunuz yurt dışı basınında yazıldı. Diyeceksiniz ki bu kadar sol bek var. Demek ki bir takım ayrılıklar yaşanacak ya da e, Portekiz'de e, çok da inandırıcı olmayan bir haber olarak gündemdeki yerini gündemdeki yerinden uzaklaşacak diye düşünüyorum ama o, bu tarz haberler arkadaşlar özellikle Pedro'da da yine aynı siteler haberi yapmıştı. Bu Pedro haberi doğru çıkmıştı. Demek ki sol bek için bir arayış, bir kıpırdanma var. Bekleyip görmekte fayda olduğunu da sizlere söyleyelim. Bunun dışında tabii ki isimler geliyor e, Trabzonspor'un gündemine. E, daha önce de biliyorsunuz bu isimleri e, sizlerle birlikte paylaşmıştık. Örnek verelim. İşte Ola Brightsen birkaç gün önce ilk kez duyurmuştuk bu ismi sizlerle. Aslında yeni değil, daha önce de Trabzonspor'un gündemine gelmiş olan bir oyuncu. Hem kanatlarda oynayabiliyor hem de normal santrafor oyuncu. Bunun dışında arkadaşlar yine Lyon kulübünde forma giyen otuz yaşındaki merkez orta saha oyuncusuyla da e, Trabzonspor'un ciddi ciddi e, ilgilenmeye başladığını sizlere söylemiştik. Bir fiyat alımı vardı. Fakat oyuncunun tabii ki biraz e, maaşı, oradan aldığı maaş biraz fazla. Beklenti biraz haliyle fazla olunca Trabzonspor orayla ilgili olarak e, biraz indirim olur mu diyor. E, bahsettiğim isim Tolisso. E, Fransız oyuncu ile ilgili olarak Trabzonspor bir nabız yoklamıştı. Maaş beklentisi, kulübünden aldığı maaş biraz yüksek olduğu için orayla ilgili olarak bir teklif sunulduğu bilgisi var ama ne kadardır, kaç paradır, onların düşüncesi nedir, red edildi mi teklif, Lyon'un bir beklentisi var mı, sadece maaş yükünden mi kurtulmak istiyor? Çünkü ekonomik anlamda ve sportif anlamda ciddi sıkıntılar yaşayan bir kulüp Lyon kulübü. Önümüzdeki günlerde bu konularla ilgili de bilgiler gelecektir diye düşünüyorum. Gelelim arkadaşlar Kenan Karaman konusuna ki birazdan bir önemli gurbetçiden daha bahsedeceğim. Bugün bazı yerlerde Kenan Karaman iddiaları vardı. Şimdi Schalke sıfır dört takımında oynuyor. Temmuz ayında yeni kontrat uzattı. Bu sezon on iki maçta yedi gol attı. Hani Bundesliga'da oynuyor. İkinci ligde biliyorsun Schalke sıfır dört ikinci lige düştü. Onun da ekonomik anlamda biliyorsunuz sıkıntıları vardı. Ee, biz bir kiralık oyuncu almıştık Mehmet Can Aydın hatırlarsanız. Kenan Karaman yazılıp çiziliyor arkadaşlar ama şunu belirteyim sizlere. Henüz Trabzonspor'un bir teması yok. Dediğim gibi Temmuz iki bin yirmi dörtte yeni kontrat uzatmış ama ekonomik sıkıntılar olduğu için acaba olur mu? on iki maç yedi gol İstatistik olarak iyi. Burada tabii şu özellik öne çıkıyor. Şenol Güneş'in Beşiktaş döneminde çalıştığı, bildiği bir oyuncu. Çok iyi mi derseniz, hani ben bir santrafor ama genelde Beşiktaş'ta genelde e, kenarda oynadı. Sağda daha çok sol kenarda oynayan, o, o, oynayan bir oyuncuydu. Şenol Hoca'nın bildiği, otuz yaşına geldi ama Beşiktaş'ta çok istikrar, istikrarlı bir görüntü sergilemedi. Tekrar Almanya'ya döndü. Düsseldorf'tan gelmişti Beşiktaş'a. Ve enteresandır, oyuncu şu ana kadar hiç bonservisle bir kulübe gitmedi. Hep bedelsiz, bonservis elinde e, gittiği takımlarda forma giydi. E, dediğim gibi Trabzonspor'un bir teması henüz yok. Ama Şenol Güneş bildiği, tanıdığı bir oyuncu. Bazen videolarda bunu söylüyorum. Şenol Hoca portföyünde oyuncu olan bir teknik direktör değil. Bildiği oyuncular üzerinden gider. İyi bir kadro verilirse iyi iş yapar. Bunu daha önce de sizlere söylemiştik. O yüzden bildiği bir oyuncu olması sebebiyle Kenan Karaman'la ilgili bir temas olabilir. Daha önce de yazıldı, çizildiği için söylüyorum ama şu an itibariyle, bu akşam itibariyle bir temas yok. Ama belki olur mu, olmaz mı? Bir bakalım diğer alternatifler nedir diye Trabzonspor'un önüne gelmiş bir isim olabilir ama henüz temas olmadığını ifade edelim. Gelelim diğer bir isme, Aral Şimşir. Aslında bu oyuncu daha önce de Trabzonspor'un gündemine gelmişti. Midtjylland takımının formasını giyiyor. İşte daha sonra Norveç kulübünde sanıyorum bir kiralık dönemi vardı. O da iki bin yirmi üçte yeni kontrat uzattı. Bizim şansımız ama nedir? Hep istenen oyuncular yeni kontrat uzatmış durumdalar. Ee, Şenol Güneş'in önüne gelen bir isimdi arkadaşlar. Aral Şimşir ile ilgili olarak Şenol Hoca Ümit Milli Takım'dan da bildiği bir oyuncu. Ümit Milli Takım'ın formasını da giyiyor. E, o da biliyorsunuz sol kenar, sol sol açık oynayan bir oyuncu. Kenan Karaman santrafor ama solda oynuyor. Gift Orban alırsa sağ sol iki tarafta oynuyor. E, yani birçok isim gündeme geliyor ama oradan ne kadar olur onu bilmiyoruz ama daha çok oynayabilecek, zorlayabilecek isimleri almak daha önemli diye düşünüyorum. Hani devre arası şartlar oluşur mu bilmiyorum ama Aral Şimşir için de Midtjylland takımına Trabzonspor bir temasta bulunduğu iddiası var. Bulunduğu yönünde bir bilgi aldım bugün itibariyle. Şenol Hoca'nın önüne geldiğini ismin çok iyi biliyorum. Ee, Şenol Hoca'nın olumlu baktığını, onay verdiğini biliyorum. Bugün itibariyle de Midtjylland takımına bir e, teklif sunulduğu yönünde e, bir iddia var. Bir bilgi aldım. E, ve bu bilgiyi tabii ki biraz daha e, araştıracağım. Biraz daha şunu söyleyeyim. Daha önce onu Trabzonspor'a getirmeye çalışan menajer arkadaşla da görüştüm. Biraz zor diyor. Şöyle zor. Hani ekonomik olarak e, on iki maç altı gol altı asist bana göre iyi bir performans. Yani yirmi iki yaşında bir oyuncu için e, hani bakıldığı zaman birinci ligde oynayan bir takımda e, işte kiralık gitti geldi gitti geldi, biz sanıyorum on dokuz yaşında falandı talip olduğumuzda. Ümit Milli Takımı'nda da iyi işler yapınca on iki maç altı gol altı asist bana göre on iki maçta on iki gole katkı sunması bana göre iyi bir performans olarak değerlendirildiği için e, acaba kulübü bırakmaz diye de bunu söylemiş olabilir. Ya da biraz değerini artık Oyuncu biraz katladı. Hani o dönemde bir buçuk iki milyon euro seviyelerindeydi Trabzonspor'un almaya çalıştığı dönemlerde. Fiyat biraz daha artabilir. Biraz daha Trabzonspor'un işi zorlaşabilir diye bunu söylemiş olabilir ama Aral Şimşir için de Trabzonspor'un bir teması olduğunu sizlere söyleyelim. Bakalım kısa süre içerisinde Aral Şimşir mi olur, Kenan Karaman mı olur, işte Gift Orban konusunda neler konuşulur ama ben Gift Orban'da biraz geri adım attık diye düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor isteseydi Gift Orban'a imzayı attırır, devre arasında buraya getirtirdi diye düşünüyorum ama hala askıya alınmış bir durum değil. Hala görüşmeler var. Hala gündemde ama Gift Orban'ın yanında da birçok ismin gündeme geldiğini de zaten görebiliyoruz. Belki disiplinsiz davranışları sebebiyle Şenol Hoca alternatif isimlere yönelmiş olabilir. Onu da bir kenarda bekletiyor olabilir diye açıkçası düşünüyorum. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizlere bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.